Ben de öyle bekliyordum.
Sevdiğimi başkalarıyla
Göreceksen eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Yar
ellerim nerede?
Çok iyisin
Ya beni de götür ya da gitme.
Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar
ellerim nerede? Ya beni de götür ya da gitme.
Vay amına koyayım. Neydi oğlum o? Yok oldum amına koyayım. Yok oldum lan. Vallahi içimden geçti çocuk.
İlkan ağlama tamam İlkan. Geçti.
Yorgun yıllarım mı?
Hem beni öldürdün hem bendeki seni. Böyle olsun istemezdim.
Çocuk Name King bu arada. Helal olsun kardeşim. Ben ben bakacağım senin TikTok hesabına.
He my man, he my boo, he my type, he's so cute. I want him and I want him. He my man, he my boo, he my type, he, he my man, he my boo, he my type, he like him, like him too. He my man, he my boo, he him, like him too. He my man, he my boo, like him too. He my man, he my boo, he my type, he my type. He's so cute. I want him and I want him too.
Öf. Bu ne lan, fotoğraf mı bu?
Ananın amıymış.
Ruhi Çenet'in videosundaki tayfa olarak yayını iz- izliyoruz. İstersen D C'de anevliz yapabiliriz. <laughs> Oğlum siz evde değil misiniz lan? Şşş. Lan yas- yasak değil mi lan size telefon?
Lan.
<laughs> Esra alsana çocuklarını. <laughs>
Nickname'i kaçırdım bir daha. Gördüysen söyler misin bana?
Gökay işte. Gökay. Bir de anevliz yazmış ya.
Yok hayır, bana yaz. S O Ekalay nickname'im. Discord'dan yaz. Bekliyorum.
<laughs> Oğlum size yasak değil mi lan? Ayıp değil mi lan? Ruhi abinizin kuralını çiğniyorsunuz. Ha?
Neredesiniz? Neredesiniz? Discord gel, Discord. Discord gel. E gel. Be weak and strong. Ne siz gelene kadar biz şunu izliyoruz. <laughs> Ya bu iğrenç buliliği daha fazla izleyemeyeceğim. Sırada muhtemelen dünyanın en fake bilgileri olan bilgiler var. Hamam böceklerinin hem ölü hem diri insan derilerini, tırnakları, kirpikleri, ayakları ve elleri yediği görülmüştür. Doğru olabilir. Kahve fincanlarının yüzde yirmisinde dışkı izleri vardır. Ne alaka bu şimdi? Bu dünyanın en fake bilgisi ya. Ölüler on beşe bir oranında yaşayanlardan daha fazladır. Bu doğru olabilir. Ee, Marie Curie'nin çalışma notları hala aşırı derecede radyoaktiftir. Bu yüzden özel izin ve özel kıyafetlerle gelebilir. Bu doğru olabilir. Titanic batmadan tam on dört yıl önce kitabı yazılmıştır. Bilmiyorum. Pasifik... Esiyem? Pasifik Oksi... Okya... Okş... Pasifik Okyanusu'ndaki bir adanın içindeki gölün içindeki adanın içindeki gölün içinde bir ada daha vardır. Ha okey. Tamam.
Oh no, I hope I don't fall.
Most famous male each decade.
Bunlar ne? Kendi on yıllarının en ünlü erkekleri mi? Öyle mi yazıyordu başta? Dikkat etmedim.
Evet, evet. iki bin yirmi Efe Uygaç mı?
<laughs> Zaten.
Videoyu interaktif bir hale getirmek için az önceki videoyu koydum. Sizce iki bin onların en ünlü insanı kimdir ve listede bence şu değil bu dediğiniz biri var mı? Örnek doksanlar Jordan. Yani öncekilere çok karışmak istemiyorum. Çünkü açıkçası iki binlerden sonra bilincim yerinde bir insan olduğum için ee, çok fazla hatırlamadığım dönemler hakkında yorum yapmak istemiyorum. Ama bence iki bin onların en ünlü insanı
Ha.
Ronaldo'dur herhalde ya. Ronaldo diyebilir miyiz?
<clears throat> Olabilir.
Ronaldo'dur ya. Justin Bieber da olabilir, biliyor musun? Justin Bieber da olabilir. Ya bu arada, bu arada istatistiksel olarak direkt Ronaldo da. Yani Instagram takipçisi şu bu falan filan, dünyadaki tanınma seviyesi falan olarak Ronaldo. Da yani hadi gönlünüz olsun, Justin olsun. How people think Android are.
Lanet gelsin ya.
Ayo, something traumatic happened that changed my life.
Çok iyi.
Check.
Sırada yıllardır gelmeyen biri var. Başta bu kim amına koyayım demeyin.
Bu kim lan? Ha.
on dört bin mi? on dört bin. En iyisini yaparım.
Selamünaleyküm. Korkma, korkma. Abin ani gelir biraz bazen.
Bu çok iyi. Abi ani gelir.
Korkma. Abin ani gelir biraz bazen. on beş P K'ya bakar mısın? Sen kaç yaşındasın?
on sekiz yavaş benim internet.
İnternet hızlanır, ben hızlandırırım onu. Nerede oturuyorsun? Tanır mısın Pijin Azmi'ni? Niye korkuyorsun oğlum? Benim yüzüme baktı.
<laughs> Oğlum çok iyi amına koyayım. Birebir lan.
Abi Pijin Azmi'ni tanıyorum abi bizim
He tamam. Bir şey olduğundan değil yani. Çakmağın var mı?
Kullanmıyorum abi.
İyi yapıyorsun. Kulaklığa bir bakalım mı kardeşim?
Abi kulaklık iğreniyorum ben.
Kar abinin kulağına bir bak.
Abi.
Abinin kulağına Kim ne yaptı?
yine aynısını yaptılar. Burada aynı aldılar kulaklık.
Ne dinliyorsun? Aç bir şeyler. Boş işler dinliyorsun sen ya. Bu ne amına?
Abi bir...
Sen kulaklığı iyi ya. Yarın burada mısın?
Abi geçen gün de aynısını
Abi ne öyle şey kırık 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 yapıyorsun? Yarın ikide burada mısın?
Buradayım.
Yarın
Çocuklar geldi, atıyorum buraya.
Harbi mi lan?
Bir dakika dur, bir dakika dur. Şu videoyu, şu videoyu bitirelim.
Gerçek mi?
Çok iyi lan.
Bayağı iyi bu arada.
Ay.
Tatlı bayağı.
Back, hey,
Man, I love Christmas.
Hey! You're hurting her!
Çok iyi.